Antalya Büyükşehir Belediyesi Manavgat'a modern bir hal kompleksi kazandırmak için Demirciler Mahallesi'nde 32 bin metrekare alan üzerinde yapımına başladığı Toptancı Hal Kompleksinde inşaat faaliyetlerini tamamladı. Tüccar ardiyeleri, komisyoncu dükkanları ve idari binanın bulunduğu projede sıva ve boya imalatları bitti, camlar takıldı, yol ve peyzaj çalışmaları başladı. Manavgat Toptancı Hal projesinde ekipler son rötuşlarını yapıyor. Kısa zamanda hizmete girecek projeyle üreticiler ve komisyoncular modern bir komplekse hizmet verecek. İdari binanın zemin katında tuvaletler, elektrik odası, zayıf akım odası, 3 adet iş yeri, 4 adet dükkan bulunacak. Birinci katta ise yine bay bayan tuvaletleri, mutfak, restoran, toplantı salonu, mescit, abdesthane, teknik oda ve 4 adet ofis yer alacak. Bodrum katta ise hidrofor odası, yangın suyu odası ve kullanım suyu odası bulunacak.